Vestel'in sunduğu Sinema Salı Kuşağı reklamlardan sonra devam edecek.
ATV'de Top Gun. İşte göklerin hakimleri. Çelik kanatlı kuşlara hükmeden korkusuz pilotlar. İşte hareket, heyecan, aşk ve romantizm. Top Gun. Aylarca kapalı gişe oynadı. Tom Cruise bu filmle gençliğin ilahı oldu. Oscar'lı müziği uzun süre dillerden düşmedi. Top Gun. Top Gun, Perşembe akşamı ATV'de. Sakın kaçırmayın.
Dehşet verici olay. Şöhret merakı ölüm getirdi. Adanalı Saadettin Akduman dünya yemek yeme rekorunu kırmaya çalışırken midesine ani basınç yüklenmesi yüzünden kameraların önünde patladı. Guinness Rekorlar Kitabı temsilcileri ve şok kameralar önünde gerçekleşen korkunç olay Perşembe akşamı Şok'ta. Unutmayın, Şok bundan sonra izleyicileriyle Perşembe akşamları buluşacak. Bu şok Türkiye'yi kendine getirecek.
Bak bak. Bak bak, böyle mesafeli gitmiyorlar, sonra çarparlar. Hay Allah. Aa! Aa! Aa, biz çarptık ya.
Hay Allah.
Aa, beyefendi, biz size çarptık arkadan.
Farkındayım. Geçmiş olsun beyefendi.
Trafik sorununa da bir çözüm bulmak lazım.
Çok özür dilerim beyefendi.
Telaş etmenize gerek yok beyefendi.
Bakalım şöyle.
Bakın, bakalım.
Bu değişecek. No, önemli değil, tamam.
Vah vah!
Siz dağılır mısınız? Bu ne kalabalık?
Sabri gitti canım araba.
Bir dakika şekerim, bir dakika.
Kaç model bu?
Beyefendi bir dakika. Tekrar çok özür dilerim. Ben ne yapacağım? Ha, telefon edeceğim ben.
Sabri ben sana ne diyeyim?
Sakin ol şekerim.
Bir saniye.
Yani koskoca arabayı sen görme git küt diye vur.
Burada en az 80 milyonluk hasar var. Bilemedin 100.
Bakın beyefendi, hiç telaş etmenize gerek yok. Bir dakika.
Bir dakika beyefendi. Anahtar teslim kaskoyu size de tavsiye ederim. Büyük rahatlık.
Ya ben zaten...
Böyle tamirciyle çekiciyle uğraşmıyorsunuz. Her şeyi hallediyorlar.
Evet.
Parasını da ödüyorlar. Getirip anahtarınızı veriyorlar.
Tabii.
Bir dakika çalıyor.
Bakın ben zaten...
Evet. Alo.
Alo.
Siz... Anadolu Sigorta Acentesi.
Evet.
Koşullar ne olursa olsun Anadolu Sigorta Acenteleri size yardıma hazırdır.
Kabul edin artık. Yaşlı televizyonunuzun emekli olma vakti çoktan geldi. Şimdi Vestel, çalışır durumdaki eski renkli televizyonunuzu 12 milyona alıyor, yerine Black serisi yepyeni bir Vestel veriyor. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Canım Türkiye'm, Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla.
Aman! Çay mı içiyoruz, çile mi çekiyoruz belli değil diyorsanız, her bardak çaydan önce fellik fellik süzgeç arıyorsanız, demlik temizlemekten fenalık geldiyse, henüz bununla tanışmamışsınız demektir. Lipton Yellow Label demlik poşeti. Demliğe atıyorsunuz ve her zamanki gibi demliyorsunuz. Hepsi bu.
Lipton Yellow Label demlik poşeti. İyi fikir.
Burası Tütünbank olsun. Burası da evinizdeki veya iş yerinizdeki kasanız. Dolarınız, markınız Tütünbank'ta güvenli yüksek kazanç getirir. Kasanızdaki döviziniz olduğu gibi kalır.
Kalmayabilirdi.
Hem kendi dövizlerimi hem de şirketim için kullanacağım dövizleri Tütünbank'ta değerlendiriyorum. Güvenli ve yüksek kazançtan yararlanıyorum. Tütünbank, ilkemiz güven ve dostluk.
Canım Türkiye'm, Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla.
Size çok özel bir haberim var. Sadece yeni Iveco'lar, Turbo Intercooler, 6 vitesli 3. dingilli. Yeni Iveco'lar yenilikleriyle, üstünlükleriyle geleceğe yol alıyor.
Iveco, kimse yola düşemez.
Nasıl haber ama?
İşte çift enzimli bulaşık makinesi deterjanı Pril. Türkiye'nin benzersiz bulaşık makinesi deterjanı çift enzimli Pril, normal deterjanların çıkaramadığı nişasta ve protein artıklarını tamamen yok eder. Çift enzimli Pril'le bulaşıklarınız pırıl pırıl ve lekesiz.
Bornozları giyeriz, tek sıraya gireriz. Şimdi tek eksiğimiz Dalin isteriz. Banyoyu çok severiz, koşa koşa gideriz. Tek bir şartla hepimiz Dalin isteriz. Yanmadan gözlerimiz mis gibi tertemiz. Bunun için hepimiz Dalin isteriz. Banyoyu bitiririz, yerindedir neşemiz. Çünkü önce hepimiz Dalin isteriz. Dalin isteriz.
Canım Türkiye'm, Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla. Pepsi iç, kapak topla.
Her gün yeni bir şampuan, yeni bir vaat. Ama saçı saç yapan keratin bir tek Palmolive Optima'da var. Keratinin onardığı, güçlendirdiği, kendine getirdiği saçlara istenilen şekli vermek öylesine kolay ki. Keratinli Palmolive Optima, söz dinleyen saçlar için.
Parfüm olsun? Hayır.
Mis Ozo.
Temiz olsun. Fabuloso.
Fabuloso. Yeni parfümlü yüzey temizleyici.
Üç kelime.
Birincisi.
Surat.
100. 100.
10.
10. 20.
Üst.
Alt.
6, 126.
Okuyorsun.
Ne o? Gazete.
Gazete. Kupon.
Ah! Biniyorsun. Neye?
Geziyor musun? Geziyorsun.
Ne o?
Neyle geziyorsun?
Bisiklet.
Ay, 126 kupona bisiklet.
Hem de Raleigh.
Sabahtan Raleigh bisiklet için son bir şans. Tam 28 kuponluk son şans kuponu yarın sabahta. Sadece 126 kupona. Raleigh için başka şansınız olmayacak. Sabahtan Raleigh için son şans. Tam 28 kuponluk son şans kuponu yarın sabahta.
Yarın sabahta.
Oğlum Can. Onun daha aydınlık bir Türkiye'de yaşamasını istiyorum.
Radikal, başka hiçbir yerde okuyamayacağınız haberleriyle bugüne ve geleceğe ışık tutan gazete.
O da bizim sorunlarımızla boğuşmasın istiyorum.
Radikal, her konuyu derinlemesine inceleyen, cesurca tartışmaya açan gazete.
Bu oğlum Can ve evimizin yeni gazetesi.
Türk basınındaki radikal değişime yabancı kalmayın. Yarın mutlaka Radikal alın.
Yeni Yüzyıl'dan yeni bir haber.
Üniversite adayları. Üniversiteye hazırlıkta Uğur Dershanesi farkını yeni yüzyılla yaşayın. Özgün 4983 soru, test ve sınavlar, tüm sorunlarınızda rehberlik, yarın Yeni Yüzyıl Sınava Doğru sayfasında. Sakın kaçırmayın.
Yeni Yüzyıl.
Türkiye'nin en kaliteli gazetesi Yeni Yüzyıl artık 10.000 lira. Siz de okuyun.
Artık herkes Yeni Yüzyıl okuyor.
Vestel'in sunduğu Sinema Salı Kuşağı devam ediyor.